Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine uzun bir aradan sonra beraberiz. Ve yanımızda Cemoş var.
Merhaba.
Yine yollardayız. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Karain Mağarası'na gidiyoruz bugün.
Karain Mağarası.
Yola çıktık. Saat 2. Karain Mağarası'na gideceğiz. Öyle bir karar aldık. Bugün orayı gezeceğiz. Şimdi yollardayız. Karain Mağarası nerede, nasıl gidilir falan filan bunlardan da bahsedeceğim size. Sonrasında bir yerde çay içeceğiz. Öyle bir vakit geçirmeyi düşünüyoruz. Belki akşama doğru da böyle bir Konyaaltı'na gideriz diye plan yaptık. Bakalım günümüz başlasın o zaman.
Petrol ofisinde duralım mı? Bir şey yiyecek bir şeyler alalım. Siz bekleyin.
1,1 kilometre sonra Karain Mağarası konumuna.
Bundan sonra
470 basamak da bitmez ki yemin ederim.
Biz şimdi buralarda bir şeyler atıştırıyoruz. Bu arada bilet fiyatı ne kadardı?
12,5.
12,5 TL. Müze kartınız olduğunda ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun yanı sıra
470 basamak olduğunu söyledi.
aynen yukarıya çıkacağız. Öyleymiş ama nasıl bir yol var ben de bilmiyorum. Çıkınca artık size göstereceğim.
bunun yaprağıyla bir şey yapıyorlardı.
Yaprağından çay yapıyorlar. Çünkü şeymiş. Hatta bu korona muhabbetinde bayağı bir revaçta artık biliniyor. Hastalıklara falan iyi geldiği söyleniyor.
Poz ver bakayım o zaman.
Fotoğraf mı video mu?
Video.
Aa.
Ha, değil mi öyle?
<laughs>
7-4 tane poğaça.
4 tane mi?
Kaç tane yedin? 4 tane yemedim.
Oha, ben bir tane yedim. 4'ü sen yedin ya.
Ben mi yedim abi? Ben diyet yapıyorum. Ben yemiyorum. Saçmalama. Sabah Coca-Cola içmeyeyim diye ondan sonra şimdi de bunu içtim. Sabah içmedim.
Aynen.
Allah bir kereden bir şey olmaz canım, ne yapalım.
Her videoda böyle diyoruz yemin ederim.
Yo, ben içmiyorum.
<laughs> Bütün videolarda bir kereden bir şey olmaz.
He.
Vallahi ya.
Ben bu hafta hiç içmedim valla. Oh yarasın.
Oh.
Hadi daha basamak çıkacağız.
470 basamağa hazır mıyız çıkmaya?
<laughs> Hazırız. Vallahi ben hazırım.
Arada mola yerleri var mıdır acaba? 470 bir seferde mi çıkacağız yoksa?
Bilmiyorum. Hiç yani çıkmadığım için daha önce de gelmedik buraya. Bura hakkında da bilgisayara sahip değilim de.
Evet.
İnternetten biraz baktım işte ama. Bakalım.
Dünyanın en büyük mağaralarından biriymiş sanırım burası.
Öyle miymiş?
Öyle yazıyor. Bak Karain Mağarası diyorum. TÜRKİYE'NİN EN BÜYÜK DOĞAL MAĞARALARINDAN biridir. Denizden yüksekliği 430-450.
Fazla yükümüzü ben diyorum şeye koyalım, arabaya atalım. Çöp mü onlardan?
Öyle öyle yapalım. Aynen bunlar çok.
Tamam hadi onları atalım o zaman. Yukarıya çıkmaya başlayalım.
İnmiyoruz tabii ki.
Pes edecekmiş gibi olduk ama pes etmiyoruz.
Ay
Yediğimiz o poğaçaları eritiyoruz. <laughs> Bayağı yorulduk.
es es es.
Birazdan devam edeceğiz. Manzaraya bakar mısınız?
Çok güzel esiyor.
Ne kadar güzel. Muhteşem. Ve çok güzel esiyor burada.
Ay benim o
Evet. Sonunda çıktık arkadaşlar. Geldik. 470 küsürlü basamağa. Canımız çıktı. Şu anda gördüğünüz gibi giriş bölümündeyiz. Ve mağaraya doğru giriyoruz. Mağaranın içi bayağı bir serin. Ondan sonra böyle yontalamışlar, basamak yapmışlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde aşağı iniyoruz. Her tarafta şu şekilde ışıklar var gördüğünüz gibi. Hani fotoğraf çektiğimizde falan böyle güzel bir ışık veriyor. Güzel oluyor. Şimdi böyle gidiyoruz.
Az önce orada fotoğraf çekildik. Şimdi yukarıya doğru geri çıkıyoruz. Burada Cemre'nin biraz fotoğraflarını çekeceğim. Fotoğraf çekilelim. Evet, şimdi mağaradan çıktık arkadaşlar. Mağaranın içerisiyle dışarısı arasındaki sıcaklık farkı var. İçeriye girdiğimizde daha da serinleşiyor. Bir 6 derece, 7 derece, 8 derece kadar bir fark var. Daha da derinince zaten bayağı bir serin. O yüzden içeride hiçbir şekilde terlemiyorsunuz. Ama dışarı bayağı bir sıcak. Her zamanki gibi Antalya. Şimdi yukarıda bir yer daha var. Oraya da gireceğiz. Şu mağaraya da bakalım nasıl bir şey. Şimdi de buraya girelim bir arkadaşlar. Bakalım. Allah. Yani bayağı bir karanlık. Yani bazen insanlar böyle cesaret edip içeriye kadar giriyorlar ya. Yani herhalde ben gidemem. Çok karanlık ya. Çık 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 çık. Allah. Biz de şimdi bir şeyler keşfettik arkadaşlar. Roma dönemine ait yazılar sanırım. Eski. Mustafa keşfetti. Hadi ödüllendirin.
Bu tarafta ne var?
<laughs> Burada da şöyle
Duvarlarda bir şeyler yazıyor. Dikkatli bakarsanız görürsünüz.
şeyler var. Ne amaçla şey olduğunu bilmiyorum ama.
Burası tapınak olarak kullanılıyormuş ya Roma döneminde. Bence burada ayin yapılır.
Bak böyle devam ediyor.
Poz ver. Oraya girer misin?
Hayır.
Hadi gir ne ola.
<laughs> Hayır.
Ha? Ay, düşünsene bir anda girdim 4-5 tane yılan çıkıyor bir peşime.
Asansör.
Allah.
Zaten şurada bir şey var. O ne? Uzun bir tahta gibi bir şey gerçi.
Bir şeyler atmışlardır oraya, biliyor musun? Bak biz de atalım. Heh, bu var. Taş. Zaten buranın taşı. Bir şey olmadı. Bir daha atıyorum. Yine bir şey olmadı. Zaten hep taş atmışlar gibi duruyor. Şimdi gidiş. Konyaaltı'na gideceğiz. Böyle gördüğünüz gibi herkes bu basamaklardan iniyor. 475 adet basamak iniyoruz. Yaşlılar, kalp hastaları gelmesin. Şeker olanlar gelmesin. Tansiyon olanlar gelmesin. Kronik rahatsızlığı olanlar gelmesin. Fazla kilolular gelmesin. <laughs> Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Kısacası kimse gelmesin.
<laughs>
Şaka şaka gelin, çok güzel.
Herkes gelsin. Kendine güvenen gelsin. Bu basamağa çıkabilirim diyenler gelsin.
Soba soba.
Arkadaşlar biz mağaradan çıktık şimdi. Yola koyulduk. Toplamda mağaraya ayırmanız gereken bir vakit yaklaşık 1 saat, 1,5 saat ayırabilirsiniz. Önemli olan noktalardan bir tanesi zaten bu yukarıya çıktığınız yol var ya, o sizi çok vaktinizi alıyor.
O sürüyor.
Bayağı bir vakit alıyor. Mağarayı gezmeniz çok fazla bir vakit almıyor çünkü çok büyük değil. Ama çok güzel, çok güzel fotoğraflar da çektik.
Doğal bir mağara. İnsan yapımı değil.
Doğal bir mağara, aynen. İnsan yapımı değil.
Aslında Türkiye'nin en büyük mağarası diye geçiyor. Bu sadece
TÜRKİYE'NİN EN BÜYÜK MAĞARASI olarak geçiyormuş, evet.
En büyük doğal mağaralarından biri.
Ama 6. yüzyıl doğal bir mağara.
sadece gezebildiğimiz yerlere gezdik. Çok derin değerler de var.
Aynen, bayağı bir derin değerler de vardı. Biz onlara girmedik çünkü yarasalar falan vardı. Bayağı da ses çıkartıyorlardı. Ama bazı insanlar, mesela bu yabancı turistler, bazıları bayağı bir cesaretli, böyle bayağı bir derine falan gidiyorlardı. Biz gitmedik o kadarına. Bu şekilde şimdi Konyaaltı'na doğru gidiyoruz. Yola koyulduk. Konyaaltı'nda biraz vakit geçireceğiz. Muhtemelen 1 saat, 2 saat kadar bir vakit orada geçireceğiz. Sonra dağılacağız arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yolculuk devam ediyor.
Cemoş. Evet arkadaşlar, Konyaaltı'na geldik şimdi. Çekirdek çitliyoruz. Şöyle şuraya döküyoruz. Yere dökmüyoruz.
Yere dökerseniz başınıza gelecekler.
<laughs> Ne gelecek başımıza?
<laughs>
Sabahtan beri çöp toplayıp yoruldum zaten. Konyaaltı'nı göstereyim biraz. Evet, şimdi burada da biraz oturduk. Vakit geçirdik güzelce. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Eve döneceğiz. Bugün çok yorulduk. Daha doğrusu o mağaranın o yolu var ya yukarıya çıkan. Kaç? 475 tane merdiven. Bizi o kadar yordu ki denize bile girmedik.
470. 5'i de kendi ekledi bu arada.
Gerçekten. 400 kaç? 470 mi?
470.
Ha, 470 mi? Aynı canım, her neyse 5 basamak. Yürürken zaten 5 basamak daha çıkmış oluyoruz. <laughs> Neyse, o bizi bayağı bir yorduğu için artık denize bile girmedik arkadaşlar. Ne oluyor arkada? Ne dönüyor? Ne dönüyor arkada? Şimdi arkadaşlar bugünlük vlog bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogumuzda, videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı bol bol abone yapın. Abone ihtiyaçlarımız <laughs> var. Görüşmek üzere.